Evet, merhabalar. Phasmophobia Apocalypse mücadelesi için bir gümüş kupa mücadelem olacak. Çarpı 20 zorluğunda yapmamız gerekiyor. Ayarlarım şu şekilde. Az önce bronz madalyayı aldım. Çok kolaydı. O videoda zaten YouTube'a attım. Konuşma gereği duymadım. Mikrofonu kapattım ama videonun sonuna doğru dayanamadım. Konuştum. Şimdi bakalım bize vereceği yan görevlere göre ilerleyip hayaleti çözmeye çalışacağız bu zorlukta.
We've arrived. Check the equipment. Before investigating.
Hareket sensörü düz ve fotoğraf çekme gayet iyi.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Şimdi ben şöyle bir yapayım önce. Hareket sensörünü önce bir içeri bir atayım. Bir adet çakmak alalım ve yolumuza devam edelim. Maalesef çok fazla optimizasyon sorunu var yeni güncellemede. Özellikle bu haritada. Şu an saat gecenin 3.30'u. <laughs> Bir tap düşmüş durumdayım. Aa, Diyojen. Haritamız Diyojen bu arada arkadaşlar gerçekten. Ben hayaleti niye göremiyorum dediğim anda fotoğrafını çektim. Güzel. Diyojen bana sağ olsun. <laughs> Bronz madalyayı da verdi. Bronz madalyayı da vermişti. Gümüşü de verecek. Böyle çok kolay oldu ama ya. Neyse arkadaşlar bu etkinlik geçici bir süre aktif olacak. Hani zorluk arttırıp fantazi yapmanızın bir anlamı yok. Şu an sesim geliyor mu bilmiyorum ama umarım geliyordur. Tamam, hunt bitti. Ben şu anda hızlı bir şekilde hareket sensörü görevini yapalım. Fotoğrafını çektim herhalde. Evet. Hareket sensörünü hızlı bir şekilde Nekromansi'nin yakınına yerleştireceğim. Merdivenin yanına bırakacağım. Size de bir fikir olsun en azından yani. Onun için çekiyorum bu videoyu. Bakın ben işte bu arada yanımızdaymış hayalet. Gerçekten çok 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 şanslıyım yani şu an artık saatten ötürü mü bilmiyorum ama hızlı bir hunt'a çıkaralım şunu. Ne dedim unuttum. Artık siz şuradan geçirmem gerekiyor. Gece saat 3.30. Ya Diyojen dedim Mimik olsaydı arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Şanssızlığı.
Şimdi bir tur daha attıracağım. Daha sonra şapelin ortasından, şapelin, kilisenin ne derseniz ortasından şöyle geçeceğim. Ve bu kapı yardımıyla çıkışa doğru gideceğim. Çünkü Diyojen bir de hunt'a çıkarsa ve beni koridorda yakalarsa, burada beni yakalarsa arkadaşlar, ben risk atmayayım tabii ki. Neme lazım. Sanki gözleri varmış gibi parlıyor bu arada gerçekten. Hadi artık, hadi güzel kardeşim. Hadi artık güle güle. Evet arkadaşlar, <laughs> çok şükür bronz madalyayı da aldık. Gümüş madalyayı da Diyojen sayesinde almış olduk. Tekrar yinelemek istiyorum. Herhangi bir şekilde yani 20 zorluğunda kendinizi böyle çok zora sokacak şekilde ayar yapmayın. Hani o öyle fantazilere gerek yok. Bu etkinlik geçici bir süre aktif olacak. 15 ve 20'yi bir an önce aradan çıkartın diye size öneririm ben. Evet, görevlerimiz olmuş. Fotoğrafımız da çekilmiş. Diyojenimizi seçtik ve gümüş madalyamız, gümüş kupamız hayırlı uğurlu olsun o zaman. <clears throat>
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Evet, gördüğünüz gibi 20 ile çarpıyor ve muazzam bir para verdi. Experience'la birlikte. 3 yıldız. Oo, çok güzel, çok güzel bu arada. Bunu çekerim yani. Ekran görüntüsünü. Evet arkadaşlar, benim ödüllerim yüklene dursun. Ben de sizlere gümüş madalyamı göstereyim. Şöyle takdim edeyim. Gümüş kupamı, pardon. Bronz kupamı az önce aldım. Gümüş kupamı şimdi aldım ve şimdi sırada altın kupa var ve o gerçekten çok çetrefilli ve zor olacak. Benden bu kadar. Sürçülisan affolsun. Kendinize iyi bakın. Ben Pantreme. Hoşça kalın. Bay bay.